Korku Gecesi'ne hoş geldiniz. Bu bölümde size korku edebiyatına konu olan, hatta filmlere ilham veren bir seri katilden bahsedeceğiz. Cinayetlerini büyük bir soğukkanlılıkla işleyen bu garip ve ürkütücü adam hiç şüphe yok ki insanlık tarihinin gördüğü en büyük seri katillerden biriydi. 1957 yılının soğuk günlerinden birinde Wisconsin eyaletine bağlı küçük bir kasabanın şerifi yanına görevli polisleri de alarak Eddie Gein adlı adamın evine doğru yol aldı. Amaçları soyulan hırdavat dükkanı hakkında birkaç soru sormaktı. Dükkanı işleten yaşlı kadın şerif yardımcısının annesiydi ve zavallı kadın bir süredir ortalıkta yoktu. Görgü tanıklarının ifadesine göre başı daha önce polisle hiç belaya girmeyen Eddie Gein, hırdavat dükkanına giren son şüpheliydi. Polis otosu Eddie'nin evinin bahçesinin önünde durdu. Polisler eve girdiklerinde oldukça rahatsız eden bir kokuyla karşılaştılar. Ev adeta bir mezbaha gibi kokuyordu. Şerif el feneriyle ortalığı aydınlattı ve mutfakta ilerlerken aniden omzuna çarpan bir şeyle irkildi. Başını çevirip baktığında kafası gövdesinden ayrılmış, bedeni ortadan ikiye bölünmüş bir kadın cesediyle karşılaştı. Bu şerif yardımcısının hırdavat dükkanını işleten zavallı annesinin cesediydi. Şoka giren polisler adeta bir ölüm çiftliğindeydiler. Araştırmayı derinleştirdiklerinde Eddie'nin sadece tavana asılı cesetlerle yetinmediğini fark ettiler. Evin her yerinde insan uzuvlarından yapılmış eşyalar vardı. Gördükleri şeyler karşısında adeta dehşete düşmüşlerdi. Kafatasından yapılmış bir kase, insan derisinden yapılmış bir abajur ve meme uçlarından yapılan bir kemer. Birçok insan burnu ve ortalık yerde duran bir kalp. Belki de gördükleri en ilginç şey insan derisinden yapılmış bir kadın kıyafetiydi. Bu korkusuz sapık tüm bunları elde etmek için acaba kaç insan vücudunu paramparça etmişti? Polisler bu akıl almaz olaylar karşısında ne yapacağını bilemezken katil içeride yatak odasında polislerin gelmesini bekliyordu.
Eddie Gein aşırı derecede dindar bir annenin ve alkolik bir babanın iki çocuğundan biriydi. Dindar anne çocuklarını İncil'in katı kurallarına göre yetiştiriyor ve cennete gitmenin kuralının kadınlardan uzak durmak olduğunu söylüyordu. Annelerinin bu hastalıklı yaklaşımı özellikle Eddie gibi zayıf karakterli bir çocuk üzerinde onarılamaz hasarlara yol açmıştı. Arkadaşları tarafından dışlanan bu içine kapanık efemine çocuk, ileride her şeyin sorumlusu olduğunu düşündüğü kadınlardan büyük bir intikam alacaktı. Babaları öldükten sonra Eddie, annesi ve abisi Henry bir çiftlik evine yerleşmişlerdi. Uzunca bir süre bu çiftlikte yaşayan Gein ailesi için her şey çok normal gözüküyordu. Ta ki Eddie'nin 40 yaşındaki abisi çiftlikte çıkan bir yangın sonucunda hayatını kaybedene dek. Ortada bir yangın vardı ama Henry'nin kafatasına aldığı darbeler her ne hikmetse polisin gözünden kaçmıştı. Son zamanlarda sık sık annesiyle tartışmaya başlayan Henry, küçük kardeşi Eddie'nin gittikçe canını sıkmaya başlamıştı. Ama polis kendi halinde yaşayan bu ailenin birbirine zarar vereceği fikri üzerinde durmamıştı. Dosya böylelikle bir daha açılmamak üzere rafa kaldırılmıştı. Abisi öldükten sonra annesiyle çiftlikte yalnız yaşamaya başlayan Eddie Gein, bir yetişkin olmasına rağmen ana kuzusu gibi davranıyordu. Artık tamamen bu hastalıklı kadının kontrolü altına girmeye başlamıştı. Ne yazık ki bu durum uzun sürmedi. Eddie hayatta en çok sevdiği kadını, annesini kaybedecekti. Bu dayanılmaz acı sonrasında deyim yerindeyse hayata küsecekti. Bu travmayı atlatmak için Eddie Gein zamanının çoğunu korku edebiyatına ait dergileri ve cinayet romanlarını okuyarak geçiriyordu. Bir süre sonra ilgi alanına anatomi kitapları da girmeye başlayacaktı. Kasabalılar kendi halindeki bu garip adamı hiçbir zaman tehlikeli biri olarak görmemişti. Hatta öyle ki Eddie Gein geçimini sağlamak için çocuk bakıcılığı bile yapıyordu. O çocuklardan birini bir gün yaşadığı yere götürdü ve büyük bir heyecanla odasındaki kafatası koleksiyonunu çocuğa gösterdi. Dehşete kapılan çocuk gördüklerini ailesine anlattığında ailesi bunun bir hayal ürünü olduğunu düşünüp pek oralı olmadılar.
Oysaki gerçek hiç de öyle değildi. O dönem kasabada peşi sıra işlenen cinayetler polisi oldukça zor bir duruma sokmuştu. 1 Mayıs 1947'de okuldan eve dönerken kaybolan 8 yaşındaki bir kız çocuğu Eddie'nin cinayet zincirinin ilk halkası olacaktı. Yüzlerce kişiden oluşan gönüllü ordusu ve polis tüm aramalarına rağmen bu küçük kıza ulaşamadı. Eddie'nin yeni kurbanı ise 15 yaşındaki Evelyn Hartley olacaktı. Çocuk bakıcılığı yapan bu genç kız bir akşam evine gecikince babası onu aramak için yola koyuldu. Kızının bakıcılık yaptığı yere varan adam kırık pencere camı, ardından açık kapıyı ve yerdeki kan izlerini gördüğünde bir şeylerin ters gittiğini farkına vardı. İçeri girdiğinde ise adam ortalığa serpilmiş elbiseler, üzerine basılmış gözlük ve teki olmayan bir ayakkabıyla karşılaştı. Zavallı adamın gördüğü her şey ne yazık ki kızı Evelyn'e aitti. Polisin gösterdiği hiçbir çaba sonuç vermedi ve genç kızdan bir daha haber alınamadı. Kasaba halkı tedirgindi ve cinayetler ardı ardına işlenmeye devam ediyordu. Annesi öldükten sonra kendini ölü bedenlerden oluşan bir koleksiyon yapmaya adayan bu ruhsuz cani hiç ummadığı bir şekilde yakayı ele verecekti. Öldürmekten asla vazgeçmeyen hasta ruhlu katil, anatomi kitaplarından öğrendiği tüm her şeyi kurbanların üzerine denemekten büyük bir keyif alıyordu. Ta ki kendi evinde hastalıklı dünyasının tam ortasında yakalanana kadar. Tarihin gördüğü en büyük canavarlardan biri olan Ed Gein adlı bu sapık katil onlarca insanı katletti. Aynı zamanda bir o kadar faili meçhul cinayetin de en büyük şüphelisi olarak polis kayıtlarına geçti. Medyada yankı uyandıran bu cinayetleri sadece sıradan insanlar merak etmiyordu. İşin uzmanları da bu acımasız katili eşsiz bir denek olarak görüyordu. Dünyanın her yerinden sayısız psikolog ve psikiyatrist Eddie'nin kaldığı hastaneye akın ediyordu.
Ed Gein yakalandıktan sonra işlediği bütün cinayetleri büyük bir soğukkanlılıkla anlatmaya başladı. Kadın cesetlerini mezarlarından çıkartıp organlarını kestiğini ve çıkarttığı bu organlarla kendine kıyafet yaptığını büyük bir zevkle anlatıyordu. Akıl hastanesinde yapılan testler sonucunda bu acımasız katilin akli dengesinin yerinde olmadığına karar verildi. İşlediği hiçbir cinayette birinci derecede sorumlu tutulmadı. Doktorlar ona şizofreni ve seksüel psikopati teşhisini koydular. Tüm bunlara annesinin üzerinde kurduğu baskı ve kadınlara olan hastalıklı bakış açısı sebep oldu. Seri katil kadınlara hem büyük bir ilgi duyuyor hem de onlardan aşırı derecede nefret ediyordu.
Had you ever been in the man's house? No, sir. Never been in there.
Bu cani psikopat ilerleyen yıllarda Amerika'nın en büyük mitlerinden biri haline gelecekti. Öyle ki yazar Robert Bloch, Eddie Gein'den esinlenerek Sapık adlı romanını yazdı. Ve roman bildiğiniz üzere Alfred Hitchcock tarafından sinemaya uyarlandı. Ve ortaya sinema tarihinin en büyük şaheserlerinden biri çıktı.
She just goes a little mad sometimes.
Aynı şekilde Teksas katliamındaki kötü karakter de Eddie Gein'den izler taşıyordu.
This is the movie that is just as real.
Hafızalarımızda büyük bir iz bırakan Kuzuların Sessizliği filmindeki Buffalo Bill karakteri de Eddie Gein'den ilham alınarak yaratılmıştı.
Here's that number.
Very good, Mr. Gordon. May I use your phone, please?
Sure, you can use my phone.
Freeze! Put your hands over your head and turn around. Spread your legs. Spread your legs. Put your hands in the back, thumbs up.
Kullandığı eski model kamyoneti de yüksek fiyata alıcı bulmuştu. Kamyoneti satın alan kişi şehir şehir dolaşmış ve bu kamyonet üzerinden büyüklü miktarda para kazanmıştı. Yaşadığı çiftlik evini de müzeye çevirmek isteyenler olsa da kasaba halkı bu durumun bir an önce kapanmasını istiyordu. Belki de bu yüzden Eddie'nin yaşadığı çiftlik evi bir gece aniden yanıverdi.
And the personal belongings of Ed Gein will be conspicuously absent, reduced to a mass of rubble by a mysterious fire.
Dünyanın en büyük katillerinden biri olan Ed Gein, hastanede geçirdiği süre içerisinde kendisine verilen görevlerin hepsini yerine getirdi. Sakin bir hayat süren bu acımasız katil, hastanede yediği yemeklerden kilo bile almıştı. Gein, eceliyle ölene kadar akıl hastanesinde kaldı. Öldükten sonra da her şeyden çok sevdiği kadının, annesinin yanına gömüldü. Bu kan donduran hikayede küçük bir çocuğun annesiyle kurduğu hastalıklı ilişki sonucunda nasıl soğukkanlı ve acımasız bir seri katile dönüştüğünü gördük. Siz siz olun, çocuklarınıza neyi yasaklayacağınıza iyi karar verin ve üzerlerinde anlamsız baskılar kurmayın. Huzurlu ve güvende olmanız temennisiyle. Hoşça kalın.